Hutuvat-ı Sitte'deki ifadelerinden zaten hilafetin iradesine sahip olmadığına dair bilgiler var mesela. Onu ifade ediyor kendisi. Yani İstanbul'da padişah, halife kendi iradesiyle hareket eden bir e, konumda olmadığını Hutuvat-ı Sitte'de yazıyor. Bunun farkında. E, bir hareketin başlamasını aslında o, o kurtuluş için, istiklal için bir hareketin başlamasını bekliyor İstanbul hayatı. Bu İstanbul merkezli olur, Ankara merkezli olur. O, o zaman tam netleşmiş değildi başlangıçta. Ama daha sonra biliyorsunuz Bediüzzaman mütareke yıllarında İstanbul'da iken Ankara'da, daha doğrusu Anadolu'da bir Kuvayi Milliye Hareketi İstanbul'dan hep duyuruyordu. Hatta işte İstanbul'da belli yollar teşkil olunmuş. O yollar aracılığıyla Kuvayi Milliye'ye katılmak için askerler, siviller, bürokratlar e, gidiyorlardı. E, bunun farkındaydı kuşkusuz.
Silah herhalde yine aktarımı yapılıyor.
Silah aktarımı yapılıyordu.
Yardım. Hı hı.
E, tam da Bediüzzaman'ın yaşadığı mekan, yani Çamlıca bölgesi, bu aktarımın yapıldığı mekanların e, içerisinde geliyor. Yani Anadolu'ya e, gidenlerin bir anlamda uğrayarak geçtiği mekanlardan birisi. Üsküdar bölgesinden, işte Çamlıca bölgesinden geçip Anadolu'ya doğru gidiliyor. O bölgede de İtalyanlar etkili olduğu için İtalyanlar çok baskı yapmıyor. O Anadolu yakasındaki organizeler daha çabuk yapılabiliyordu. Bediüzzaman da o bölgede yaşıyor. Şimdi Ankara'dan, İstanbul'dan dediğiniz gibi aslında çok fazla bir ümit yoktu. Padişah İngilizlerin denetimi altındaydı. İngilizler sanki hiç çıkmayacakmış gibi bir sistem kurmuşlardı. Özellikle resmen işgalinden sonra artık İstanbul'a İngilizler diğer itilaf devletleriyle birlikte bir düzen kurmaya girişmişlerdi ki bu Osmanlı halkı için, Müslümanlar için oldukça e, tedirgin edici bir durumdu. Bunları yaşadı. İstanbul'da bir kurtuluş hareketi, İstanbul'da bir efendim e, başkaldırı vesaire olabileceği ihtimali başta düşünmüş olabilir. Ama daha sonraki dönemde böyle bir ihtimal olmayınca artık herkesin gördüğü gibi Anadolu'da kurtuluşun, Anadolu'da bir istiklal hareketinin başlayacağı fikri yaygınlaştı. Bediüzzaman da bunu anladığını biz anlıyoruz. Ve Ankara hareketinin davetlerine katılmayı uygun görüyor.